Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Çankaya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden Elit Mühendislik Ofisi'nden sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibi Sayın Doğan Çaylak bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Doğan Bey merhabalar.
Merhabalar. Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Efendim burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Doğan Çaylak kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, ismim Doğan Çaylak. E, Kırıkkale Üniversitesi'nden iki bin on yılında mezun oldum. Yaklaşık sekiz senedir bu sektördeyim.
Evet.
Bu sektörün dört yılını şantiye, dört yılını proje olarak değerlendirdim.
Hı hı.
E, meslek hayatımda projeden, e, şantiyeden e, yeteri kadar bilgi birikimi sahip olduktan sonra Elit Mühendislik firmasını e, son iki yıldır da Elit Mühendislik firması olarak e, sektörde hizmet vermekteyiz.
Evet.
E, genelde zaten çalıştığımız kurumlar devlet kurumları oluyor.
Hı hı.
E, Sağlık Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı gibi bütün devlet kurumlarına ve özel kurumlara proje hazırlıyoruz.
Evet.
E, proje kalitelerimiz arttıkça zaten sektörde bulunduğumuz süre zarfı ve çalıştığımız kurum sayıları artıyor. Bu yüzden bizim sektörde en önemlisi proje kalitenizin en iyi seviyeye getirebilmeniz.
Evet.
Çünkü e, bizim sektörümüzün her alanında e, birçok firmalar vardır.
Evet.
Proje kaliteleri düşük, proje kaliteleri iyidir. Hani bu imalata yansıdığı için ve biz de şantiyeden, imalattan geldiğimiz için projeyi biraz daha iyi bir gözle görebiliyoruz.
Hı hı.
O iyi bir gözle gördüğümüz için daha güzel projeler çıkartabiliyoruz.
Evet.
Hani bu yüzden daha fazla emek harcıyoruz, daha fazla vakit harcıyoruz. Bizim meslek de biraz gece gündüz çok olmaz. Yeri gelir sabahlara kadar proje yaparız, yeri gelir günlerce sahada kontrollükler yaparız.
Evet.
Hani o yüzden e, bizim mesleğimiz biraz meşakkatli ve çok güzel bir meslektir. E, yeni bu mesleğe girecek bütün arkadaşlara her zaman tavsiyemdir. Öncelikle temelden e, iyi bir eğitim alarak, iyi bir e, bilgi birikimle proje ve şantiye alanlarında bulunarak bu mesleğe girmelerini her zaman herkese tavsiye ediyorum.
Evet. Evet. Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda elit mühendislik olarak sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Şimdi elit mühendislik olarak e, sunduğumuz hizmetlerin başında her zaman olduğu gibi proje gelmektedir. Bizim işimiz proje.
Hı hı.
Proje, tabii ki çizdiğimiz projeler tasarım projeleridir.
Evet.
Sıfırdan binalar tasarlarız, hastaneler tasarlarız, okullar tasarlarız, e, kamu binaları tasarlarız.
Hı hı.
Hani o alanda otururuz günlerce e, tasarımlar yaparız ve projeler çıkartırız ortaya.
Evet.
Bu çıkarttığımız projeleri öncelikle kendimiz, sonra ilgili olduğu kurumlardan onaylar alınarak belli bir seviyeye kadar getirilir, sonra imalata aktarılır.
Hı hı. Evet.
İmalat aktarıldıktan sonra tabii ki işimiz bitmiyor.
Hı hı.
Projenin yerinde ne kadar uygulanabildiği ya da nerede hatalarımız var, tabii biz bunun peşindeyiz.
Evet.
Örnek veriyorum, bir şehre yaptığımız projenin bittikten sonra imalat yapıldığı zaman gidiyoruz şehire.
Hı hı.
Bakalım, konuşuyoruz. Örnek veriyorum, müteahhit firmasınız nedir?
Evet.
Eksiklerimiz nelerdir? Bize bu şekilde bir yardımcı geri dönüşler olursa biz o şekilde diğer projede eksiklerimizi gideriyoruz.
Evet.
Devamlı devamlı bu işin peşindeyiz.
Hı hı.
Hani firma olarak da olsun, teknik kadromuz olarak da olsun hep bunun peşindeyiz. O yüzden e, çok ciddi projeler, çok ciddi kurumlara, çok ciddi projeleri kısa sürelerde yapabiliyoruz.
Evet.
Fazla çalışmadan özenveri, özveridir. Bu şekilde ilerler zaten bizim işimiz.
Evet. Hı hı.
E, o yüzden fazla çalışma her zaman bizim mesleğimizde var.
Evet. Şimdi bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Özellikle kriterleriniz nelerdir Doğan Bey?
Ya öncelikle e, kriterlerimiz her zaman devlet kurumlarıysa devletin çıkarlarını koruyarak projeler yaparız.
Evet.
Özel kurumsa kişinin isteğine göre bazen otel projeleri yaparız.
Hı hı.
Tamamen otel projesi özel bir iş olduğu için tasarlarsın, otel sahibiyle oturursun, istişare edersin.
İstişare.
Ben bu şekilde lükslük istiyorum, ben bu şekilde normal bir şey istiyorum. Benim bütçem bu kadar, bu şekilde alırız.
Hı hı.
Ama dediğim gibi devlet kurumlarına çalıştığımız her projede öncelikle devlet çıkarlarını koruyarak, kollayarak ilerliyoruz.
Evet.
Hani e, bizim elektrik ve mekanik sektöründe her zaman ikamesi çok vardır yani şeylerin, e, alternatif ürünlerin.
Hı hı.
Yani o yüzden biz mümkün mertebe işimizi çözebilecek düşük maliyetli işler yaparak projelendirme yapıyoruz.
Evet.
Çünkü projelerimizin bağlayıcılıkları çok yüksek.
Evet.
Hani yapılması zorunlu bizim çizdiğimiz projeler, birebir uyulması gerekiyor imalata.
Hı hı.
Hani o yüzden her zaman en çok dikkat ettiğimiz konu budur bizim. Maliyet olarak budur.
Evet. Evet. Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz.
Kesinlikle.
Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden özellikle insanlar elit mühendisliği tercih etmeliler?
Şimdi öncelikle bizim sektörümüzde defalarca söylüyorum bunu her zaman. Çok proje firması var.
Evet.
Çok ciddi sayılara ulaşıyorlar ama herkesin yapabildiği proje kaliteleri bir yere kadar. Proje kalitesi sizi bir üst seviyeye atıyor. Bir üst segmente çıkıyorsunuz. Hani beş yataklı hastane de yapabilirsiniz, iki yüz elli yataklı da hastane. İşte buradaki fark kaliteye bakıyor.
Evet.
Bu bizim tercih edilme sebeplerimizin en büyük sebeplerinden birisi proje kalitelerimizin iyi olması ve dediğimiz sürelerde projeleri teslim etmemiz. Bu da çok önemli çünkü her şeyin ucu maddiyata dayanır.
Evet.
Hani dediğin tarihte projeyi teslim edersen imalat o kadar erken girilir.
Evet.
Hani en büyük en büyük handikaplarımızdan biri proje kalitemizin yüksek olması ve e, projeyi erken sürede teslim edip işimizin arkasında olmamızdır.
Evet. Şimdi Doğan Bey, e, genç bir girişimci olarak, gerçi siz sekiz yıldır bu sektörün içerisindesiniz ve elit mühendislik olarak da şu an e, vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet. Evet.
Peki önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Şimdi öncelikle hiçbir zaman proje kalitemi bozmadan Daha üst seviyelere, daha büyük projelere e, girmek istiyorum ve proje sektöründe hiçbir zaman uzaklaşmayacağım.
Hı hı.
Her zaman proje sektöründe bulunarak daha üst, daha büyük, yurt dışıdır.
Evet.
E, yurt dışı küçük projelerimiz her zaman oluyor. Daha büyük projelere hedeflemektir.
Evet. Son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, özellikle de bu sektöre ihtiyacı olan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bu sektöre girecek bütün izleyicilerimize her zaman söylediğim gibi bir eğitimini alıp, iki sebat edip bu meslekte kalmaları.
Hı hı. Evet.
Çünkü proje meşakkatli bir meslektir. Meşakkatli bir meslekte uzun yıllar kalmak gerekir. Hani biz de yıllarımızı verdikten sonra elit mühendislik bünyesinde çalışıp bir firma kurduk. Ya yoksa ben daha önce şantiyelerde ve Ankara'daki çok büyük elektrik firmalarında iş, işçi olarak, şef olarak çalıştım.
Evet. Evet.
Ondan sonra belli bir bilgi birikimine ulaştıktan sonra proje firmasını kurdum. Hani yeni nesile en çok önerilen biri üniversiteyi bitirdiğinde proje firması kurmak istiyorlar.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle hayır.
Değil mi? Çı- çırak olmadığınız bir işte usta olmanız çok zor.
Öncelik, kesinlikle.
Sadece okulu bitirmek yetmiyor.
Önce aynen okulu bitirdiğin zaman proje yaparım diye bir şey yok. Ondan sonra işte firmada proje, firma, sektörde proje firmaları çoğalıyor ama proje kaliteleri düşüyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Meslekte yıllarınızı harcayacaksınız. Belli bir birikime geldikten sonra artık firmanızı kurup bu sektöre proje yapabilirsiniz.
Evet.
Çünkü kaldırmıyor. Artık piyasamız da kalitesi, kaliteli, kalitesiz projeyi kaldırmıyor. Proje firmalarını kaldırmıyor.
Evet. Kesinlikle haklısınız.
Hani eğer ki devamlılığım olsun, iyi yerlere geleyim, daha güzel projeler yapayım diyorsanız bu meslekte sebat edip uzun yıllar emek harcadıktan sonra girilmesini kesinlikle en büyük tavsiyelerimden birisi bu.
Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hizmetlerinizin ve başarınızda devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun Doğan Bey.
Teşekkürler.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Çankaya'dan ve sektörün en iyisi Elit Mühendislik Ofisi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.